Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en korkunç kısa filmlerine bakıp onlara tepki vereceğiz. Bakalım nasıl korku videoları varmış. İsterseniz videomuza çok güzel geçelim. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Bakalım neler varmış. İlk videoya geçelim. Evet, bu hanım yaptığımız elma çorba yiyor, vay be. O elma yok. What the f... Peki. Şimdi bunun nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Orada ses yok mu lan videoda? Ses açık da. Videonun sesi yok demek ki. Os. Lan tüy elma gitti ya. Kamerada var, gerçekte yok. Bilmiyorum. What the fuck? Eğer jumpscare çıkarsa öldürürüm. Haberiniz olsun. Bu arada bunu kulaklıkla izlemek de ayrı bir olay. Yapma. Bir şey yok. Yok aynen. <laughs> Açma işte. Açma, açma, açma. Niye açıyorsun? Açma. Belli değil mi bir şey çıkacak? Pardon. Kaç dakika oğlum? 2 dakika. Dünyanın en korkunç videosu ama daha bir korkma olmadı. Abla kaç kaç. Hı. Evet. Teşekkürler. Arkadaşlar diğer videomuz size dünyanın en korkunç videosu artı 18 kanıtlanmış diyor. 13 yaşındayım. İzleyeceğim. <laughs> Come closer.
Lan biz bunu gördük. Uyuyor hanım ablamız. Ve kapı kendi kendine açılıyor. Evet, oradan kaç. Kendi. Ya 720p video. Lan oğlum benim videolarıma böyle 1080p ya. Bak. Evet, yorganın altına girdi ve korkudan seri seri titriyor. Lan bunu Nokia'yla mı çektiniz, bu ne ya? Hesap makinesine mi çektiniz bu ne oğlum? Bu arada bu videoyu izlerken saat 9. Bakma işte. Böyle izleyeceğim. Evet. İzliyorum. Şu an ne yapıyorsun acaba? Evet, bu ışık arkadaşın insanı rahatlatıyor. Işık. Seviyorum seni. <laughs> Veya ışık kapalıydı, açılmış. İlginç. Ve arkadaşlar videomuz bu. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.